Selam, benim adım Bethany. Bana kısaca Beth derler. Hayatım acı dolu. En önemli ve en can yakıcı kısmı da şu. Çok sevdiğim biri var. Ancak beraber olmamız için önümüzde çok fazla engel var. Kısa bir süre sonra 19 yaşına gireceğim ama size anlatacağım hikaye çok daha eskiden başladı. Küçük bir şehirde doğdum. Babam subaydı ve annem ev hanımıydı. Ne derler bilirsiniz, birinin mesleği hayat tarzını belirler. Ailem bunun çok iyi bir örneğiydi. Babam görevini yaparken annem beni büyütüyordu ve evdeki işleri hallediyordu. Diğer bir deyişle iyi bir eşin ve annenin genel olarak yaptıklarını yapıyordu. Ancak babam emekli olup evde küçük bir araba boyama işini kurar kurmaz, babamın subay arkadaşlarından biri bizi her yıl ziyarete gelmeye başladı. Ben ona Owen amca diyordum. Onu ilk gördüğümde sanırım 5 yaşlarındaydım. Uzun boyluydu ve çok yakışıklıydı. Babamdan sadece birkaç yaş küçük olmasına rağmen çok genç görünüyordu. Her kış yaşadığımız şehre geliyordu ve bazen birkaç ay kalıyordu. Bir aile kuracak kadar şanslı olmamıştı ve çocukları yoktu. Bu yüzden beni kendi kızı gibi gördüğünü söylüyordu. Bana sürekli hediyeler getiriyordu. Getirdiği hediyelerden çoğunu hala saklıyorum. Owen amca büyük bir şehirde yaşıyordu ve bizi görmeye geldiğinde şehirdeki hayatıyla ilgili çılgın hikayeler anlatıyordu. Ben de bu hikayelerden çok etkileniyordum ve ağzım açık dinliyordum. Hatta o geldiğinde arkadaşlarımla yaptığım planları iptal ediyordum. Arkadaşlarım bana biraz kızıyorlardı ama Owen amca gittiğinde onlardan özür diliyordum. Evimizde kaldığı süre boyunca içimde aynı küçük çocukların doğum günlerinden bir gün önce hissettikleri şeyleri hissediyordum. Ayrıca o zamanlar büyüyünce ben de oraya taşınıp aynı Owen amca gibi yaşayıp onun gibi mutlu ve ilginç bir insan olmanın hayalini kuruyordum. Owen amca annemlerin diğer arkadaşları gibi de değildi. Annemlerin arkadaşları geldiğinde beni genellikle yukarı odama gönderiyorlardı. Ya da gelen misafirlerin çocukları varsa rahat rahat konuşabilmek için bizi dışarıya oynamaya gönderiyorlardı. Ancak Owen amca geldiğinde annemlere benim yanlarında kalmam ve konuşmalarını dinlemem konusunda ısrar ediyordu. Ayrıca Owen amca benimle yalnız zaman geçirmeyi de seviyordu. Beraber oyuncaklarla oynuyorduk ya da dışarıda kardan adam yapıyorduk. Owen amca benim masum olduğumu ve masumluğumun onun da masum olmasını sağladığını söylüyordu. Çok iyi hatırlıyorum, bir seferinde Owen amca ve babam kışın balık tutmaya gitmişlerdi ve Owen amca benim de onlarla gitmem konusunda ısrar etmişti. Babam pek istekli değildi. Çok eğlenceliydi ama hava bayağı soğuktu ve neredeyse bütün zamanımı arabada geçirmiştim. En sonunda üşütmüştüm. Eve geldiğimizde daha da kötü olmuştum ve yatağımda ateşler içinde kıvranmıştım.
Owen amca bütün gece bana göz kulak olmuştu ve bana sıcak çay yapıp kitap okumuştu. Sanırım o zamanlar 7 ya da 8 yaşındaydım. Kötü bir hastalık geçirmiş olsam da Owen amca sayesinde bu olayı iyi hatırlıyorum. Ancak sonra her şey değişti. 12 yaşındaydım ve babam telefonda Owen amcayla konuştuktan sonra Owen amcanın bu defa bize gelirken yanında özel birini getireceğini söyledi. Meğer Owen amca bir kadınla tanışmış ve çıkmaya başladıktan bir ay sonra evlenmişler. Bizimle o kadını daha yeni tanıştırmaya karar vermişti. İnanabiliyor musunuz? Bunu duyar duymaz o kadından hoşlanmamıştım. Ve geldiklerinde de ve kadını gördüğümde de onu hiç sevemeyeceğimden emin olmuştum. Kadının adı Susan'dı ve Owen amcadan 10 yaş gençti. Cüretkar bir tarzı vardı ve nerede nasıl giyineceğini bilmiyordu. Ne demek istediğimi daha açık bir şekilde anlatayım. Bize ilk geldiklerinde dışarıda kar yağıyordu ama Susan şişme montunun altına çok kısa bir elbise giymişti. Ertesi günde leopar desenli bir bluz ve altına da çok dar bir tayt giymişti. Doğrusu ben onun yerinde olsaydım hatlarımı saklardım. En azından misafirliğe gittiğim bir yerde böyle giyinmezdim. Her neyse, kötü birine benzemiyordu. Sadece çok aptaldı. Owen amcanın söylediği her şeye gülüyordu. Hatta komik olmayan şeyler söylediğinde bile kahkaha atıyordu. Benimle konuşmaya çalıştığında sanki 3 yaşındaki bir çocukla konuşuyormuş gibi sesini inceltiyordu. Ya da o kadar aptalca sorular soruyordu ki onun adına utanıyordum. Mesela bana adet olup olmadığımı sormuştu ve hemen ilk adetinin anılarına kapılıp neler hissettiğini falan anlatmaya başlamıştı. Owen amca mutfağa geldiğinde biz o konuyu konuşurken Owen amcaya ne konuştuğumuzu söylemişti. Ayrıca hayatımızdaki hemen hemen her şeyi eleştiriyordu. Evin girişindeki halıdan tutun tabaklarımızın rengine kadar her şeye laf ediyordu. Ancak en kötü alışkanlığı anneme Owen amcayı şikayet etmekti. Birkaç kez mutfağa gittiğimde annem yemek yaparken Susan'ın annemi konuşarak rahatsız ettiğine şahit olmuştum. Susan, Owen amcanın maaşının yeterince yüksek olmadığından, evlerinin çok küçük olduğundan ve Owen amcanın çocuk isteme takıntısından şikayet ediyordu. Hamile kalıp dış görünüşünün değişmesini istemiyormuş. Canım Owen amcama acıyordum ama elimden bir şey gelmiyordu. Bir keresinde Owen amca ve Susan çok büyük bir kavgaya tutuşmuştu. Misafir odasında çığlık çığlığa birbirlerine bağırıyorlardı. Ve iyi bir ev sahibi olmak isteyen annem ikisini yalnız bırakmak için beni dondurma yemeye götürmeye karar vermişti. Anneme neden kavga ettiklerini sormuştum ve annem de muhtemelen birbirlerinden çok farklı oldukları için kavga ettiklerini söylemişti. Annemin bu cevabı beni düşündürmüştü ve kendi kendime büyüyünce düzgün bir erkeğe aşık olacağıma söz vermiştim. Evet, her ergen kız gibi ben de saftım.
O seneden sonra her ne olduysa Owen amca bize gelmeyi bıraktı. Çok işi olduğu için gelemediğini söylüyordu ama annem son geldiklerinde çok utandığı için gelmediğinden emindi. Bense Susan'ın gelmek istemediğini düşünüyordum. Annemler onunla telefonda konuşmaya devam ediyordu ve bana doğum günlerimde ve her yıl başında sevimli notlarla hediyeler gönderiyordu. Garip olan neydi biliyor musunuz? Onu çok özlediğimi fark etmiştim. Yani onu eskiden de özlüyordum ama en azından kış gelince bizi ziyarete geleceğini biliyordum. Ancak bu defa onu düşünüyordum. Özellikle de bana sarılan koca kollarını, bana şefkatle ve nazikçe bakan gözlerini ve sakinleştirici sesini düşünüyordum. 15 yaşına girdiğimde babam Owen amcayla telefonda konuştuktan sonra bize nasıl olduğundan bahsederken birden onu normalde özlediğimden daha çok özlediğimi fark etmiştim. O an babamın en yakın arkadaşına sırılsıklam aşık olduğumun farkına varmıştım. Kimseye bir şey söyleyemezdim tabii. Özellikle de annemle babama. Asla bundan bahsedemezdim. Annem beni ciddiye bile almazdı. Çünkü ciddi bir şeyler hissetmek için çok küçük olduğumu düşünürdü. Babama gelince en iyi ihtimalle benimle dalga geçer, en kötü ihtimalle de Owen amcaya ona karşı hissettiklerimi söylerdi ve of nasıl tepki verirdi gerçekten bilmiyorum. Belki de beraber gülerlerdi ve ben de utanç duyup yıkılırdım. Neyse, zaman geçti ve büyüdüm. Başka erkeklerle çıkmayı denedim. Beraber sinemaya ya da okul balolarına gidiyorduk. Ancak hiçbirine karşı ciddi bir şeyler hissetmiyordum. Hala Owen'ın benim için ideal erkek olduğunu düşünüyordum ve yaşıtlarımı onunla kıyaslıyordum. Owen hep üstün geliyordu tabii. Liseden mezun olup 18 yaşına girdiğimde annemler beni üniversiteye göndermeye parasal açıdan hazır olduklarını söylediler. Sadece babam Owen'ın yaşadığı şehirdeki üniversiteyi seçmem konusunda ısrar etti. Bir arkadaşı bana göz kulak olursa içinin daha rahat edeceğini söyledi. Biliyorsunuz bu bana uyardı. Şehre gelip yurda yerleşir yerleşmez Owen beni yemeğe çıkarmayı teklif etti. Hazırlanırken karnımda kelebeklerin uçuştuğunu fark ettim. Aradan yıllar geçse ve her ne kadar artık takıntılı olmasam da birinin gerçekten çok sevdiği birisini gördüğünde hissettiği o garip duyguları hissettim. Bunun dışında eşi Susan'ı görmek istemiyordum ve ona iyi davranmak için kendimi hazırlamaya çalışıyordum. Ama Owen'ın beni çağırdığı lokantaya gittiğimde yalnız olduğunu görünce ne kadar şaşırdığımı bir düşünün. Nasıl olduğum ve oda arkadaşımı sevip sevmediğim hakkında tatlı bir sohbetten ve Owen birkaç bardak içki içtikten sonra bana evliliğinde hiç mutlu olmadığını itiraf etti. Susan'ın onunla gelmemesinin nedeni yogaya gideceğini söylemesiymiş ama Owen kendisini aldattığından şüpheleniyormuş. Sonra Susan'ın evliliğini mahvetmek istemediğini ama boşanma konusunu açmaktan da çekindiğini söyledi.
Biliyor musunuz, gözlerinde o mutsuzluğu ve çaresizliği gördüm. İçtiği tüm o kokteyller biraz rahatlamasını ve daha çok konuşmasını sağlamıştı. Onun bu hali beni de rahatlatmıştı. Ben de birden ona aşık olduğumu söyledim. Başta güldük ama gülmesinin nedeni dediğimin ona komik gelmesi falan değildi. Gururu okşanmış ve memnun olmuş gibiydi. Sonra göz göze geldik ve aniden içimde sıcak ve heyecan verici bir şey hissettim. Yemekten sonra yürüyüşe çıktık ve Owen yanlışlıkla elimi tuttu. Ve daha önce hiç kimsenin yanında olmadığım kadar mutlu olduğumu hissettim. Owen'la 2 aydır beraberiz ve hayatımın en mutlu ve en yıkıcı 2 ay olduğunu söyleyebilirim. Beni gerçekten sevdiğini ve ona kendini masum ve genç hissetmesini sağladığımı söylüyor. Aynı bana küçükken söylediği gibi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Owen benim esin kaynağım ve onun yanındayken istediğim her şeyi yapabilirmişim gibi geliyor. Ancak o eve ben de yurda döndüğümde elimde olmadan sürekli eşini düşünüyorum. Owen'ın evinde beraberler. Beraber yemek yiyorlar. Aynı yatakta uyuyorlar. Beraber arkadaşlarını ziyarete gidiyorlar. Owen her ne kadar Susan'dan boşanıp bu sorunu çözeceğini söylese de beraber annemlerin yanına gidip onlara birbirimizi sevdiğimizi söyleyebileceğimizi düşünemiyorum. Babam buna ne tepki verir düşünmek bile istemiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Sizce bir gün sırrımızı saklamayı bırakıp beraber mutlu olabilir miyiz? Bu videonun altındaki yorum kısmında düşüncelerinizi paylaşın ve bu kanala abone olmayı unutmayın.